Askeri, politik ve ekonomik açıdan önemli bir konuma sahip olan Kıbrıs'ın 1571'de Osmanlılar tarafından alınmasıyla Venediklilere ağır bir darbe indirilmiş oldu. Bu yenilgi üzerine Venedikliler Papa'nın da desteğini alarak İspanya ve Malta ile birlikte bir Haçlı ittifakı oluşturdular. Bu ittifakın yaptığı anlaşmaya göre Türklerle sürekli mücadele edilmeliydi. Bunun üzerine ittifakın oluşturduğu donanma Doğu Akdeniz'e doğru harekete geçti. Bu gelişmeler üzerine Osmanlı donanması önce Girit taraflarına, sonra da Mora açıklarına ve Adriyatik Denizi'ne, oradan da İnebahtı Körfezi'ne geldi. İnebahtı Körfezi'nde yapılan deniz savaşı şiddetli çarpışmalara sahne oldu. Bu savaş sırasında Kaptanı Derya Ali Paşa şehit oldu. Sadece Uluç Ali Paşa komutasındaki gemiler Haçlılara kayıplar verdirerek İstanbul'a dönebildi. Gösterdiği başarı nedeniyle kendisine Kılıç Ali Paşa adı verildi ve Kaptanı Deryalığa getirildi. Akdeniz'de birçok adada egemenliğe sahip olan Osmanlı Devleti için bu yenilgi çok sarsıcıydı. Osmanlı'nın Akdeniz'deki üstünlüğü ciddi bir yara aldı. Ancak Sokullu Mehmet Paşa bu askeri üstünlüğün yitirilmediğini ispat edercesine Kılıç Ali Paşa'ya 5,5 ayda 250 parçadan oluşan güçlü bir donanma hazırlattı ve bu donanmayı Akdeniz'e gönderdi. Bunun üzerine Venedik Devleti barış yapmak zorunda kaldı.